Göre.
Yok. Şimdi benim şahsen tanıdığım, bakın
Çok hafif.
O birçok mücadele vermiş, hapis yatmış bir insandan bahsediyoruz.
Ya hafif derken meslektaşımdır Meral Hanım.
Yani Kürt seçmen için politik bir seçmen dediğimiz anda.
Bir avukat olarak iyi bir hukukçudur. İyi bir hukukçudur. Ancak DEM gibi stratejik hareket eden ve DEM seçmeni gibi de stratejiyi anlayıp ona göre topyekün harekete geçebilen çok az seçmen var.
Şu an bir strateji var diyorsunuz ortada ve DEM bunu anlıyor seçmeni, öyle mi diyorsunuz?
peki bir dakika, peki bir şey soracağım. Pınar Hanım,
Seçmeni şu
Nedir? Tam o strateji nedir?
kulağı böyle göstermektense aday çıkarmasa daha mantıklı olmaz mıydı?
an Meral Danış, hayır, Meral Danış Beştaş'ın Beştaş'a oy verilmemesinin kendileri için, DEM seçmeni için daha, DEM Partisi için de daha hayırlı olacağının bir işaretidir Meral Danış Beştaş'ın adaylığı ve Başak Demirtaş'ın geri çekilmesi.
Yani niye kulaklığı? Hı? Şimdi ben sadece bir örnek vereceğim.
İkincisi, 22 ilçede siz aday göstermiyorsunuz. 22 ilçede şimdi bu kadar sert kamplaşmış durumdasınız değil mi? Yani CHP ile DEM karşı karşıya. Herkes kendisiniz. Ya niçin sen Ataşehir ve Üsküdar'da aday göstermiyorsun?
Pınar Hanım kavganın şiddetini yetersiz buluyor.
Ataşehir...
Biraz daha girsinler birbirlerine.
Hayır.
Evet.
Hayır, girsinler değil. Ataşehir'de aday gösterdiğinizde kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi orada kaybediyor.
Küçükçekmece'de gösterdiler.
Ya Küçükçekmece'de hani ya orada bakın
Orada da kaybettirebilirler.
Zaten az bir şeyle almıştı.
ya oradaki DEM'in oy oranına baktığınız zaman DEM seçmeninin bir de profili biraz farklı İstanbul seçmeniyle, DEM'in İstanbul seçmeniyle Diyarbakır'daki seçmeni aynı mı? Yani İstanbul'daki seçmen şunu görür.
Değil tabii de.
Daha seküler, daha batı, daha çağdaş, değerler, hukuk, onlar için demokrasi, eşitlik, özgürlük.
Şimdi ben Pınar Hanım'dan bir şey rica edeceğim.
Bu
Şahsen tanıdığım iki DEM seçmeni var. Birinin memleketi Iğdır, İstanbul'dudur. İstanbul'da. Öbürünün memleketi Van. Bu seçimde DEM adayına oy vereceğiz diyorlar. Çok yakın.
İnanmayın.
Hayır, çok yakın. Ben de yapmayın, <laughs> yapmayın etmeyin diyorum. Yok vereceğiz. Ya olur mu? Vereceğiz diyorlar. Sizden ricam, sizi buluşturacağım onlarla. <laughs> Bu mesajı onlara verin. Yani DEM aslında adayına oy verilmesini istemiyor. Mesajını onlara verin ki İmamoğlu iki oy daha kazansın.
Ya bakın, DEM, Meral Danış Beştaş, Başak Demirtaş çekilmeseydi, bütün ilçelerde aday gösterselerdi ve 20'den fazla meclis üyesini kontenjan listesinden, kontenjan sırasından aday yapmasalardı, o zaman hiç kimse demezdi ki aralarında bir danışıklı dövüş var denilemezdi. Ama siz neden Başak Demirtaş'ı geri çekiyorsunuz?
Çünkü Başak Demirtaş'la Sayın İmamoğlu kesin kaybediyor. CHP kesin kaybediyor.
Peki bu denklemde İmamoğlu kazanır mı?
Tabii bu denklemde şu an, tabii ki şu an evet bu denklemde ben Meral Danış Beştaş'ın %4-5'ten fazla oy alacağını, 4'ten fazla oy alacağını hiç düşünmüyorum.
Şu an sizin ifade ettiğiniz stratejide. Şimdi Meral Danış Beştaş'ın bir açıklaması var.
Mümkün değil.
İmamoğlu'na oy vermeyin demiyoruz. Bize oy verin diyoruz. Demin oyu şimdi kimine kadar etkiler? Konuşmaya devam edelim şu tablo üzerinden.
Bakın o cümle ne kadar önemli. İmamoğlu'na oy vermeyin demiyoruz. Allah Allah. Yani direkt şöyle söylersiniz değil mi? Ya ben adayım, ben kendim için oy istiyorum. İmamoğlu'na oy vermeyin demiyoruz. Bu bile yani oy verebilirsiniz.
Ama bu bazı partilerin stratejisinde var.
Yani
Mesela Maçoğlu da benzer bir ifade kullandı. Biz Türkiye İşçi Partisi'ne oy vermeyin üzerinden kampanya yürütmüyoruz diyor.
şimdi Murat Kurum veya Ekrem İmamoğlu kalkıp dese ki, şimdi bir dakika, Ekrem İmamoğlu kalkıp veya Murat Kurum dese ki ya ben Ekrem Bey'e oy vermeyin demiyorum. Aha bitti. Seçim bitti. Vermeyin demeyerek zaten Ekrem İmamoğlu'nu onaylıyorsun. Ya da Murat Kurum'a oy vermeyin.
Ya o cümlenin meali şu.
Meali onaylıyorum demek.
Bizim hedefimiz, bizim öncelikli hedefimiz İmamoğlu'na kaybettirmek değil. Bizim başka bir derdimiz var diyor. Ben bunu anlıyorum.
Yani <laughs> ya bakın ülkeyi yönetmeyeceksiniz. Yani şehirler, mahalli yani yerel yönetim, belediye, altyapı, üst yapı, işte metro hatlarımız, daha trafik olmayan, kentsel dönüşümü yapmış şehirler falan. Yani şimdi burada hani nedir siz %3-4 alarak neyi değiştireceğinizi düşünüyorsunuz? Yani
Bir sonraki seçimler için partinin iç dinamiklerine dair bir şey olabilir mi?
Onu İYİ Parti'ye de sormak lazım. İYİ Parti'ye de sormak lazım onu.
İYİ Parti şu an resmen böyle
Yokuş aşağı giden kamyon gibi.
freni patlamış kamyon gibi giden partiyi toparlamaya çalışıyor.
Peki Pınar Hanım, siz yıllardır siyaseti yakından gözlemlersiniz. Sayın Kurum'a az da olsa şansı görüyorsunuz. Yani bir adım önde görüyorsunuz. Yani demin yaptığı bu koşullarda çok riskli bir iş değil mi? Yani niye böyle riskli bir işe giriyorlar? Madem
2014'te de Sırrı Süreyya Önder adaydı.
ama orada amaç kaybettirmekti Sarıgül'e. Ya öyle söylenmedi tabii. Çözüm süreci vardı. Adı konmamış bir anlaşmaydı o.
Yani nasıl %40 almıştı Sarıgül. Kadir Topbaş %47, 48 almıştı.
Tamam yani %5'te 4,5-5 aldı.
%4 de Sırrı Süreyya Önder almıştı.
Ya bıçak sırtıydı yani.
Ya ki Mustafa Sarıgül'e acaba seçmen, DEM seçmeni, o zamanki HADEP seçmeni o ne kadar verirdi aday göstermeselerdi bile. Yani ki böyle bir ittifak modeli yoktu. Yani ittifak modeli yok.
Ya barış şeyinden yani o barış görüşmelerinden o tiyatrodan ötürü İstanbul'da DEM seçmenin önemli bir bölümü tamamen AK Parti'ye oy verdi ayrıca. Yani %48'in içerisinde o Allah rahmet eylesin şeyin neydi?
Kadir Topbaş.
Kadir Topbaş'ın oyu değildi yani veya AK Parti'nin oyu değildi. O süreç
Yani ben şunu düşünüyorum. Şimdi Meral Hanım, Meral Danış Beştaş'ın zihninin içine girme şansımız olsa, hani zihin dünyası, Murat Kurum'un kazanmasındansa İmamoğlu'nun kazanması muhtemelen tercih eder. Ama aslında Dem'in amacı kazandırmak, danışıklı dövüşle sanki aralarında işbirliği yokmuş gibi yapıyorlar dediğiniz zaman manzara çok riskli. Yani sizin görüşünüze göre bıçak sırtı.
Hayır, nasıl, hayır niye riskli olsun zaten?
Ya çok çok riskli. Bu kadar riskli bir işe girilir mi yani?
Ya zaten bakın İmamoğlu'nun hitap ettiği kitle hem AK Parti seçmeni hem MHP seçmeni, milliyetçi seçmen ve yani Millet İttifakı Altılı Masa'nın yaptığı en büyük hata yani ben hayır, HDP'nin aday çıkarmamasıydı.
İmamoğlu'nu göstermemek oldu.
HDP aday çıkarsaydı ki Başak Demirtaş'ı aday çıkarsaydı bütün milliyetçi muhafazakar seçmen için Millet İttifakı çok daha cazip hale gelebilecekti.
Evet. Seçimi ilk turda kazanalım derken ikinci turda kaybettiler. Yani ilk turda kazanma
evet.
Bu arada az
Ama
ısrarı ikinci turda
önce verileri,
burada bir şeyi daha dikkate
kaybettirdi.
Evet.
alalım.
sonuçları
Şimdi
Şimdi ben
söylüyordunuz ya, şu sonuçları bir hemen araya söyleyeyim mi?
burada aynı hataya düşmek istemiyorlar.
Siz az önce ifade ederken şimdi orada Sarıgül'ün oyu 29,5, BDP'ye baktığımız zaman 3,5.
Hayır.
Yok, 40.7 idi HDP'nin.
Hayır. 2014 İBB. 2014 İBB.
Mustafa Sarıgül.
2014 Büyükşehir Belediye
2014 Büyükşehir.
Siz Şişli'ye baktınız muhtemelen.
Başkanlığı seçimi.
Siz evet 2014 çok net hatırlıyorum.
2019 Şişli'ye baktınız.
Ben o zaman aktif siyasetteydim.
Şimdi bu ekrandaki adayların fonksiyonlarından, performanslarından ziyade partilerin alabilecekleri oyları kamuoyu yoklamalarında 3 aşağı 5 yukarı birbirlerine eşit görüyoruz.
%40 ve 48.
Birbirlerine yakın görüyoruz. Ama en önemlisi örtüşen bir şey var kamuoyu yoklamalarında. İki başat aday olan Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi adayı, Murat Kurum'un da Cumhur İttifakı, AK Parti ve MHP adayı olarak bizzat kendisi soruluyor seçmene ve seçmene deniyor ki yani siz İmamoğlu'na oy vermeyeceğim diyenler ne kadar? İmamoğlu'nu işte o zaman karşımıza